Niye Türkiye'de?
Yapılıyor bu?
İki önemli veri ile başlayayım. Birleşmiş Milletler verilerine göre şu anda dünyada en fazla mülteci barındıran birinci ülke Türkiye Cumhuriyeti. Bu bir. İkincisi, e, gayri safi milli hasılaya oranla dünyada en fazla insani yardım yapan ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. İkisi de çok önemli iki.
Bu, bu, bu ikincisini bir daha vurgulayalım. Evet. Yani nüfusuna ve gayri safi milli hasılasına, kişi başı gayri safi milli hasılasına göre mültecilere yahut insani anlamda en fazla yardım yapan ülke Türkiye şu an.
Kişi başına en fazla, evet, bunun ecnebice kavramı hani donör ülke diyorlar. Şu anda donör ülke bir numaralı bu hani cömert yardım e, eden ülke Türkiye.
Donör, evet.
Bana göre Türkiye'nin bu özelliği dolayısıyla üç yıl önce Birleşmiş Milletler'de başlayan bir tartışmaydı bu. E, bu insani zirve düzenleme fikri. E, uluslararası camia bana göre Türkiye'nin e, bu cömertliğini, insaniliğini, e, insani alana yaptığı yatırım, e, insan odaklı diplomasisini ödüllendirmek amacıyla, takdir etmek amacıyla bu ilk zirveyi Türkiye'de, e, İstanbul'da düzenleme kararı aldı. Dolayısıyla bir göstergedir bu. Her ne kadar biz görmezden gelsek bile bazılarımız, her ne kadar bunu uluslararası e, siyasi arenalarda, platformlarda çok iyi pazarlamasını yapamasak da Türkiye'nin yaptığı muhteşem bir iş vardır ve bu zirve vesilesiyle bunun biraz daha görünür olmasını da bekliyoruz.